O kadar. Aha.
Ne bu?
Oha. O ne lan?
Yoksa Laos.
Bu ne lan? Allah Allah. Hayatımda ilk defa.
Vallahi ben de ilk defa.
Allah Allah.
Laos geldi. Dur aşağı gelip çekeyim mi?
Allah Allah. Çek. Hem de Laos.
Oha.
Hakiki Laos lan bu. Efe. Bu Laos hakiki. Belki de 50 yıldır görülmüyor Kuzey Ege'de. Yani bu tarihi bir olay. Bak gerçekten tarihi bir olay. Gerçek Laos herhalde. Ben 30 senedir avlanırım. Hayatımda hiç görmedim. Geçen gün suyun üzerinde gördük ya.
Aynen.
Sanki ona benziyor. Yani muhtemelen bu gerçek Laos. Şey hani şeydeki o ak Laos dedikleri.
O Akdeniz tarafındaki.
He, hayatımda ilk defa burada görüyorum. Fakat biz bunu yaşatmaya çalışacağız. Salacağız. İnşallah yaşar. Şu anda iyi. Bakar mısın şuna? Bu Laos galiba değil mi? Bunu soralım herkese.
Kesin Laos ya.
Biz şimdi Laos'a benziyor. Değil mi?
Ben bilmiyorum.
Ben de çok bilmiyorum. Ya ben görüyorum da.
Laos ya bu zaten şey de kesin de. Yine yorumlara sizin de tahminlerinizi bekliyoruz.
Evet, kesinlikle bunu şimdi bunu canlandıracağız suda. Kayığın suyu var. Daha sonra konuşuruz. Haydi devam. Ne diyorum sana? Gökçen Saros'da 50 yıldır ilk defa görüldü. Ben de ilk defa gördüm. Hemen bunu öldürmeden gel Efe suya koyalım. Eğer canlanırsa bu kayıktan gelen denizden aldığımız su, yani bu tuzlu su, kayın güverte yıkama suyu, yaşarsa bunu da yaşar. Eğer yaşarsa olduğu yere bırakacağız inşallah. Özellikle gelip buradaki taşa bırakacağım. Arkadaşlar bu balıklar çok değerli, çok özel balıklar. Bu boy balıkları asla ve kat'a almayın. Asla, yani şu balığa günah. Biz zaten mümkünü yok almayız. Yani asla. Benim çok özen gösterdiğim değerli balıklar. Baksana canlandı. Buraya koyalım bu suyu aşağıya. Buna bassın devam. Tut Efe şuradan bir elinde de. Bak, bu bizim için çok özel balık. Al ikisini birden tut elini. Tamam. Gel böyle. Gel böyle. Heh. Gel böyle.
Şöyle şunu şuraya koyalım. Yaşarsa burada yaşayacak. Bırakıyoruz. Şu anda hayvan biraz topladı gibi kendini, değil mi? Baksana.
Aynen bir
Bırakalım burada. Yaşarsa çok mutlu olacağız. Gerçekten çok sevineceğim. Hayatımda ilk defa görüyorum. Biz bunun her türlü kaydını alacağız. Su ürünlerine de gideceğiz. Yani burada bu balık ilk kez görüldü. Aşağı yukarı 109 metrede baktığında. Hadi inşallah yaşar. Vallahi yaşayacak. Haydi bismillah. Devam edelim Efe. Kuzey Ege'de ilk, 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 ilk.
Haydi bak.
Çok net söylüyorum. Evet, bugün yayınlanacak olan balığımız Laos dediğimiz, Ak Laos dediğimiz balık arkadaşlar, araştırdık. Bu balık derin su Laos'u diye geçiyor ama yine Ak Laos diye geçiyor. Derin suda bulunan. Bu konuda teyit aldık. Onun için bunu anlatalım istedik. Kuzey Ege'de ilk kez görüldü. 50 sene önce, yani 40 sene, 45 sene önce yakalanmış. Biz de ilk kez yakaladık. Bu da popülasyonun çok net bir şekilde canlandığını gösteriyor. Herkese rast gelsin.